Arkadaş, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir şey olacak. Özel bir video. Burada gördüğünüz altın hafta teklifini alacağım. 15 mega kutu, 540 elmas, 8200 altın. Ve bu şeyden kesin karakter çıkacak. Neden mi dersiniz? Bu 540 elmasla Spike alacağız ve Sakura Spike. Çok heyecanlıyım. Dokunuyorum. Alıyor. Tamam. Evet, aldık arkadaşlar. 6. Supra çıktı. Hemen demir çıkar. Arkadaşlar Supra çıktı. 6. Sıcak egzoz. Arkadaşlar şu an kalbim çok hızlı atıyor. İlk kez alıyorum ve bu kadar pahalı bir teklif. Ama çok değer bir teklif. Bir şey daha çıkar herhalde. Karakter pek beklemiyorum ama aksesuar bekliyorum. Bayağı da bir elmas çıkıyor, kalacak yani. Hem zaten Spike çıkmazsın, dükkandan alacağım ben. Ama aksesuar verir misin oyuncuğum? 6. Stres çarkı. Pek hiçbir işe yaramıyor. Yine 6. Akort cihazı. V. Uf. Ne çıkıyor ya? Arkadaşlar Spike'ı gözünüzün önünde alıyorum. Spike. Ve Sakura Spike. Ve bu geriye kalan elmasla Tanuki Jessie.
Say hello to my...
Ne kaldı? 74 tane kaldı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Sprout'um var.
Nature. I like trees.
Ve Spike'ım var. Bir de Sakura Spike'ım var. Ve Tanuki Jessie'm var.
Where will I put my friend?
Ve 12.000 altınım var.
Time to get constructive.
Evet arkadaşlar, çok iyi bir videoydu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.